سلف. إن الله كان غفورا رحيما. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. لله تعالى الفاتحة.
Mefhar-ı mevcudat fi yevmil arasa Hazreti Muhammed Mustafa ra salavat. Allah adın zikredelim evvela. Vacip oldu cümle işte her kula. Allah adın her kim ol evvelana, her işi asan eder Allah ona. Allah adın olsa her işin önü, herkes ebter olmaya anın sonu. Her nefeste Allah adın de müdam. Allah adıyla olur her iş tamam. Bir kez Allah dese aşk ile lisan, dökülür cümle günah misli hazan.
İsmi pakin pak olur zikreyleyen, her murada erişir Allah diyen. Aşk ile gelimdi Allah diyelim, derd ile gözyaş ile ah edelim. Ola kim rahmet kıla ol padişah, ol kerimu, ol rahimu, ol ilah. Birdir ol birliğine şek yokturur. Gerçi yanlış söyleyenler çok durur. Cümle alem yok iken ol var idi. Yaratılmıştan gani cebbar idi. Var iken ol yok idi insü melek. Arşu ferşu ayu gün hem nuh felek. Sun ile bunları ol var eyledi. Birliğine cümle, cümle ikrar eyledi. Barine hacet kılavuz sözü çok. Birdir ol kim ondan artık ilah yok. Gör dilerseniz bulasız ottan mecat. Aşk ile derd ile edin salat. Ey azizler, işte başlarız söze. Bir vasiyette kılarız illa size. Ol vasiyeti ki her kim ki tuta, mis gibi kokusu canlarda tüte. Hak Teala rahmet eyleye ona, kim beni ol bir dua ile ana. Her kim ki bu duada buluna, Fatiha ihsan eder ben Süleyman kuluna.
Evvelen ve bizzat, ol hace-i kainat, sebebi mevcudat, Hazreti Fahri Alem Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin ruhu için, sahabe-i güzin, tabi'in, tebe-i tabi'inin ruhları için, şüheda ve şehitlerimizin ruhları için, uzaktan ve yakından gelmiş şu davete icabet etmiş, burada hazır bulunan şu cemaatin dünyadan ahirete irtikal etmiş olan bütün abay ecdadımızın, anne babalarımızın, dedelerimizin, dayılarımızın, amcalarımızın, cümle geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Hocam başlıyorum.
Bir ilahi okuyalım bundan sonra. Tamam, sen bir ilahi oku başlasın.
Dağlar.